Müslüm Hocam selamlar, aleyküm selam. Şu anda baktığımızda binlerce Müslüman haksızca zulme uğruyor. Bu durum karşısında ne yapmamız icap eder? Biz Müslümanlar birliği nasıl sağlayacağız? Görüşlerinizi rica ederim. Biz Allah'ın her şeye kadir olduğunu, hakim olduğunu, fail-i muhtar olduğunu, esas olduğuna inanıyor muyuz? İnanıyoruz. Şimdi bizce, bizce bir Müslümana zulmediliyor. Doğru. Ve görünürde hiçbir kabahati de yok. Ama Allah zulümden münezzehtir. O adamı hırsız diye dövüyorlar. Halbuki hırsızlık yapmamış. Ama başka gizli bir cinayeti var onun. Onu kimse bilmiyor. O hırsızlık, hırsızlıktan dolayı ceza görüyor. Zulüm. Çünkü hırsız değil. Ama adalet ilahi adalet ediyor. Çünkü onun başka mühim kusurları var. O filancayı dövmüş, falancayı bilmem ne etmiş, filanca hırsızlık. Görünmeyenleri var yani. Acaba yani bu Müslümanlara yapılan zulüm hakikaten zulüm mü? Yoksa Müslümanlara hak etmiş, hak mı etmiş yani? Yani bir çocuk orada hiç kendisine zararı olmayan bir karıncayı öldürüyor. Fıtri, fıtri şefkate muhalefet ediyor. Çünkü o çocuğun o, o karıncaya acıması lazım. Allah onun içine o acımayı koymuş. Onun tersini yapıyor. Biraz sonra gidiyor, düşüyor, kafası kırılıyor. Adalet bu kadar kavi yani. Allah'ın adaleti bu kadar yerli yerince. O halde biz kendimizi düzeltelim yani. Biz Müslümanlar acaba çok mazlumuz, çok iyiyiz, çok hoşuz. Başka bize, başkası bize zulüm mü yapıyor? Öyle değil. Öyle değil. Evet, yani bazıları o müstahak olmadığı halde o zulme maruz kalıyor ama işte kurunun yanında yaş da yanıyor. Onu adalet ilahiye ayırmıyor işte. Onun da malı mülkü sadaka hükmüne geçiyor. Çektiği yükleri de ahiretine yardım ediyor. Yani Müslümanlar önce meşhur hikaye ya, Haccac şey e, Bağdat'ı talan eden kim? Hülagu. Hülagu Han bizim atamız, Türklerin atası. Gitmiş Bağdat'ı talan etmiş.
Omuz üstünde baş, efendim kitap, hiçbir şey bırakmamış. Bütün kütüphaneler tarumar etmiş. En sonunda demiş ki hele buranın bir alimini getirin bana. Getirmişler. Demiş ben buraya neye geldim? Yani ben zulüm yapma yok demiş. Zül, zalim biziz. Sen bizi terbiye etmeye gönderdin, gönderildin diyor alim. Biz nefsimize zulmettik. Biz İslam'ın hakikatini yaşamadık. Allah sana, seni bize terbiyeci gönderdi. Ya bu iş böyledir yani. Bu iş böyledir. Şimdi mesela bu Türkiye Cumhuriyeti'ne bir e, Süfyan Komitesi geldi. Acaba durup dururken mi geldi yani? Bunların hiç, bizim hiç kabahatimiz yoktu Müslümanların. Hepsi dört dörtlüktü, hepsi sütten çıkmış kaşıktı bilmem ya da her şey tertemizdi de tamamen zulüm olarak Süfyan Komitesi geldi. Kemalizm dediğimiz. Yok. Biz ona istihkak kesbettik. Allah da onu bize gönderdi. Terbiyeci. Yüz senedir çekiyoruz. Şimdi uyanma başladı. Dikkat edin. Uyanma başladı. Yani e, çoğunluk zaten hayvan sayılır o. İnsanların yüzde sekseni hayvan sayılır. Onu bir şeye sayma. Ama yüzde yirmide büyük uyanma var. Kemalizme karşı tepki var. Tepki var. Yavaş yavaş yani en mühim şeyleri, sırları konuşmaya başladılar. Serden geçti oldular adeta. Kahramanca davranıyorlar. Ha, şimdi tersi gelir işte. Biz ayıktık. Biz ayıktık. Biz yanlışımızı düzeltmeye azmettik, cezmettik, kastettik. Allah şimdi bizi muvaffak eder, onları götürür. Yani biz Müslümanlar niye böyle oluyoruz? E biz Müslümanlar buna müstahakız da onun için böyle oluyoruz. Onun için böyle oluyoruz. İşte kımıl gelmiş, şeyi yemiş. Evet, e, Trabzon'un bütün fındıkları gitmiş. Kokarca mı? E, Kokarca. Elazığ'da ona kımıl diyorlar galiba.
Biz de kımıl deriz.
E, kımıl. O kımıl bir zaman Elazığ'da öyle etmiş. Bizim Ömer'in dayısı yazmıştı bana mektup hapisteyken. Hacı Efendi, bu sene ekin olmadı. Olan da kımıl yedi. Bizi acizmendiye çevirdi. <laughs> Mektup yazmış bana. Bizi acizmendiye çevirdi. Mektubun zarfın üstünde de ne yazılı biliyor musunuz? Bunu Müslüm Gündüz'e veresiz.
Ve adres bu. Bunu gün, Müslim Gündüz'e veresiz. O mektup geldi beni buldu. <laughs> Hapishanedeyiz. Müslim Gündüz'e veresiz geldi buldu beni. Taha Can Polat, evvela sen ve ben kendimizden başlayalım, düzelelim. Allah zalim değildir. Allah adildir. Rahimdir. Rabbim en üstün şefkati, bütün kainatın şefkatini toplasan o şefkatin yanında bir cilve dahi olmaz. Bunu böyle bilelim. Kendimizi düzeltmeye çalışalım ki Allah bize yardım ede.